Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber Arduino ile uygulamalara devam ediyoruz. Bugün L C D on iki çarpı on altı çarpı iki L C D modülümüzü kullanacağız. Malzememizi tanıyalım. Elimizde Arduino board'umuz var. on altı çarpı iki L C D modülümüz var. I iki C protokolü ile haberleşiyor. dört tane pini var. Bu jumper'ın takılı olması gerekiyor. Arka plan L E D'nin yanması için gerekli. Bir tarafı erkek, bir tarafı dişi. dört tane kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. Kablolarımızı rastgele konnektörümüze takalım. Evet. Burada gördüğünüz gibi bir tane S C L, S D A, V C C ve G N D diye bizim pinlerimiz var. G N D ile başlayalım. G N D pinimiz şu anda sarı kabloya bağlı görüyor. Pardon. Evet, G N D pinimiz sarı kabloya bağlı. Şimdi sarı kablomuzu alıyoruz. Diğer ucunu bizim Arduino'nun G N D'sine bağlıyoruz. Bizim V C C'miz ise turuncu kablomuz. Turuncu kablomuzu alıyoruz. beş volta alıyoruz Arduino'nun beş voltunu. S D A ve S C L var. S D A kablomuz kırmızı kablomuz. Arduino'da bakın S D A, S C L pinlerimiz burada. En sondaki S C L. Bizim S C L pinimiz buradan bakalım kahverengi kablomuz kahverengi. Bakın S C L kahverengi. Kahverengi kabloyu alıyoruz.
S C L'ye bağlıyoruz. Diğer kablo da S D A. S D A kablomuzu kırmızı kablomuzu S D A'ya bağlıyoruz. Hemen kahverenginin yanında. Şimdi U S B kablomuzu bağlayabiliriz. M bloğumuzu başlatıyoruz. Önce bir uzantı eklememizi istiyorum. Uzantılardan L C D yazın. L C D iki I iki C eklentisi var. Bunu ekliyoruz arkadaşlar. Bakın eklendi. Şimdi kodlarımızı yazalım. Olaylardan Arduino başladığında L C D I iki C'den en üstteki ekranı başlat, L C D ekranı başlat komutunu giriyoruz. Daha sonra kontrolden sürekli tekrarlayı seçelim. Yine L C D I iki C'den bir yazı yazdıralım. Bir saniye bekleyelim. Ekranı silelim. Önceki yazı gitsin. Sonra yeni bir yazı yazalım. Bir saniye bekleyelim. Bu birinci kelimenin önüne de ekranı temizle komutunu koyalım. Önceki yazı gelmesin. Bağlan diyelim. Tüm bağlanabilen aygıtları göster. Bağlan. Şimdi kodumuzu yükleyelim. Ekranımıza bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi her iki kelimemiz de bir saniye aralıklarla yanmaktadır. Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar? Arduino ile L C D uygulaması yapmaya çalıştık.
Önce Arduino oyuna başladığında, daha sonra bir eklenti yüklememizi istemiştim. L C D I iki C eklentisi. O eklentiden gelen ekranı başlat komutunu girdik. Sürekli tekrarla bloğunu ekledik. Bu sürekli tekrarlayan işlemlerin içine iki tane yazı yazdırdık. Önce ekranı temizledik. Birinci kelimemizi yazdık. Bir saniye bekledik. Sonra ekranı tekrar temizledik. İkinci kelimemizi yazdık. Bir saniye tek bekledik ve bu sürekli tekrarladı. Hepinize iyi günler diliyorum.